Vallahi bugün süper oldu. Daha devamını bekliyorum kanka ya.
Kanka bu son bet olsun. Artı eksine yazarsa direkt kaçalım buradan.
Tık. Gel o zaman can dostum.
Allah geciktiriyorsa güzelleştirmiştir. Selami'ye baksana ya.
Ha.
Allah Allah korkusu sarmış Selami'ye.
Kend, kendimi avutuyorumdur. Ben geciktirme. O tövbe estağfurullah. Allah <laughs> sevgili kul oğlum. Yapmayın şöyle şeyler.
Aynen X'leri büyütmeye başladı. Ama yakalamamız lazım. Ahmet.
Ben eskiden müezzindim abi. Zaten ne çıkıyorsa böylelerinden <laughs> çıkıyor. Selam, böyle bir sıkıntı var biliyorsun değil mi? Günümüz gerçekleri. Bin yakalasak bir bini
Zaten <laughs> söylemek istemiyorum ya. Yanlış anlaşılır şimdi. Selam üstüne alınma sen de.
<laughs> Allah kabul etsin selamı. <laughs> Amin amin.
Jose Mourinho'ya bak ya Allah falan diyor. Allah Allah. Türkiye'ye geldikten sonra bayağı değişti bu.
<laughs> Dini imana bağladım da. 3 yıl boyunca yazları yatılı Kur'an kursuna gittim. Var mı arttıran? Kanka ben de gittim. Önceden camide ne smackdown yapıyorduk ya yavrum ey.
Ben gitmedim hiç ya.
<laughs> Tık tık tık. Türkiye adamı Müslüman yapmış.
Türkiye adamı Müslüman yap. Tamam X ver buraya. Olur. Keşke her istediğinde böyle versen ya. X güzel abi. Şöyle bir taç yakalarsak. Son. Yani akarsa olur bu ekran. Mavi tek. Kupa tek. Oy güneş geldi mi lan? Lütfen.
Yine taç.
Geldi be.
Allah'tan yanlış istedin.
Ağzımızla çağırdık ya.
Allah'tan yanlış istedin. <laughs>
Ağzımızla çağırdık. Güzel be.
Olur.
Böyle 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 böyle.
Olur. Nice bebeğim, su aldın olduğu gibi yeri verdi.
Adamsın.
Tek. 15'teki dönem futbol halı sahayı 3'e 5'e katlar. Doğru söylüyorsun lan, yemin ederim. Hiçbir yerde o tadı yok.